Hoş gördük.
Hayırlı sabahlar, Ordu'ya selamlar. Emine Parlayan. Emine Hanım nasılsınız?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah iyilikler versin. Hocamıza sorunuz varmış.
Evet hocam.
Ne sormak istiyorsunuz?
Bizim bir kızımız var. 25 gündür çok rahatsız.
Hı hı.
Yani kendini kaybediyor, eşini tanımıyor, çocuğunu kardeşim diyor, bize başka isimler takıyor. Sonra çok saldırıyor. Bunu bir hocalara şifa için götürdük. Onu çalıntı dediler. Çalınmış dediler. Şifa için muskalar yaptılar.
Ne dediler? Tekrar eder misiniz? Ne dediler?
Çalınmış dediler, yani üç harflere çalınmış dediler.
Çalınmış.
Evet.
Ya üç harfliler rahatsız ettiği için mi çalınmış? Bunu da ilk defa duyuyoruz. Yani kızınız çalınmış. Cinler tarafından çalınmış.
Yani çalınmış derken hocam böyle üç harflere teslim olmuş. Bir et suyu dökmüş bir yere. Akşam üzeri. O da ocağına gelmiş mi ne yapmış işte, çocuğu çok rahatsız ediyorlar. Binlerce kişi var diyor. Ben evleneceğim diyor. Evli, 25 yaşında.
Allah Allah.
Bir çocuğu var. Yani çaresiz kaldık. Okudukça daha çok şiddetleniyor.
Allah Allah.
Saldırıyor, kendini kaybediyor. Bıraksak yani hep bizi ısırıyor. Yani ısırıyor, saldırıyor.
Isırıyor. Peki doktora götürmediniz mi? Yani bir rahatsızlığı var mı yok mu?
Hakikat.
Bunu teşhis etmediniz mi?
Normalde çok iyi. 25 gündür oldu böyle hocam.
Ha yeni oldu.
Çok.
Ama siz de hemen bunu doktora götürmek yerine hemen bir hocaya mı götürdünüz?
Yok yok, hocaya, doktora da götürdük hocam.
Tamam. Ne diyorlar? Doktorlar ne diyor?
Ona da ilaç verdiler. Hiçbir şey fayda etmedi. Dün yine götürdük. 2 tane ilaç verdi. Sakinleştirici verdi. Ambulansla götürdük.
Allah Allah. O derece yani rahatsız.
O derece. Acaba hocam,
Anladım. Siz şöyle yaptınız. Benim anladığım şu. Hanımefendi rahatsızlanınca 25 yaşında bu kız kardeşimiz rahatsızlanınca önce doktora götürdünüz.
evet. Evet.
Doktor herhangi bir rahatsızlık görmedi, sakinleştirici verdi, ilaç verdi, geri gönderdi sizi.
Evet. Evet.
Baktınız bu rahatsızlıklar devam ediyor. Hadi dediniz bir de hocaya götürelim. Yani belki de okunması gerekir, iyileşir.
Evet, evet.
Hocaya götürdünüz tırnak içinde. Hocalar da size dedi ki cinler çalmış kızınızı.
Yani cin ocağına bir şey çalmış. Hani üç harfle cinler dediler.
Allah Allah. Peki şu an durumu nasıl?
Çok kötü hocam. Akşam bazen böyle mesela kendine geldiği zaman hiç hatırlamıyor.
Hatırlamıyor.
Yaptıklarını hiç hatırlamıyor. Ben mesela orada oluyorum. Sen ne zaman geldin hala diyor. Ben halasıyım.
Hı hı.
Sen ne zaman? Şimdi geldim kızım diyorum. Söylemiyoruz ona, tekrarlatmıyoruz. Bilmiyor yani, vücutum acıyor diyor.
Allah Allah.
Niye acıyor diyor. Çok sıkıyor, çok tebelleşiyor yani.
Peki bu krize girdiği anlarda siz hemen bunu acille doktora götürdüğünüzde onlar ne diyor? Doktorların teşhisi yok mu?
Götürdük hocam, ondan stres şey diyor, sıkıntı etmiş diyor. İğne yapıyorlar, geri getiriyoruz.
Ha, yani içine atmış bazı şeyleri, o da dışa vuruyor, sıkıntı meydana geliyor.
Evet, evet. Evet hocam, evet.
Demek ki psikolojik destek alması icap ediyor belki.
Evet, dün işte götürdük. Onu hocama bir sormak istiyorum ben.
Peki hocam neler söyleyecek? Tavsiyeleri neler? Kulak verelim. Şu an yanınızda mı? İzliyor mu bizi hanımefendi?
Bizi çok güzel anladınız hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Hayır, o izliyor mu şu anda? O kız kardeşimiz o izliyor mu? Hasta, rahatsız olan bizi izliyor mu şu anda?
Yok, hemen söyleyeceğim, izlesin hocam.
Şimdi hemen söyleyin, telefon açın. Hocamızın tavsiyelerine bir kulak verirse inşallah faydalı olur diye düşünüyorum.
Tamam.
Hocam bakalım neler tavsiye edecek.
Tamam inşallah.
Hemen şimdi haber verin, olur mu?
Bir de okumasını, dua etmesini istiyorum hocam.
Tamam, hocamdan da dua istiyorsunuz. Peki, şifalar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Tedaviye devam. Tırnak içinde hocalar değil de tedaviye devam.
Sağ ol.
Hocam buyurun, neler söylersiniz?
Sağ ol.
Muhsin Bey, aynen buna benzer bir bu televizyon programlarımızdan bir hatıramı nakledeyim.
Buyurun.
Aynen hanımefendi gibi bir sual soruldu. Biz de cevap verdik. Ama bir arkadaşım aynen ilahiyat tahsili yapmış, dini hizmetlerde bulunmuş arkadaşım beni aradı.
Hı hı.
Dedi ki, arkadaş dedi, programınızı takip ettim. Benim kızım da böyle dedi. Hep korkuyorduk. Pencereden mi atacak, kapıyı açıp gidecek mi? Endişe ediyorduk. Sabahleyin kalkıyoruz ki kapının önüne kıvrılmış yatmış, yatağından ayrılmış gitmiş filan.
Allah Allah.
Böyle evham endişe içindeyiz. Benim bir arkadaşım dedi ki diyor, filan doktora götür dedi diyor.
Aha.
O doktora götürdüm, kızımı aldım götürdüm diyor. Doktor dedi ki ya ben bunu tedavi ederim ama gücünüz yetmez ya, çok para tutar filan.
Eyvah.
Canım da sıkıldı ya, birazını devlet öder, birazını biz öderiz ya, bu nasıl laf dedim ama meğer doktor şaka için öyle söylüyormuş. Öyle bir ilaç yazdı ki son derece ucuz bir ilaç.
Kızımıza o ilacı verdik, kızımız aydınlığa kavuştu.
Şükür.
Yani ben de bunu aynen bu ekranda duyurmayı bir vazife bildim. Yani bir kere bu değerli sual soran hanım kardeşimiz bu kızımızı sakın ola şu büyücüye götürmesin ya, cinciye götürmesin. Orada kesinlikle hiçbir fayda yok. Cinler çarpmış bilmem filan. Bunun ne dini ne ilmi hiçbir dayanağı yoktur.
Yok.
Ama götürdükleri doktordan fayda bulmadıysa bir başka psikiyatristimiz görse, bir başka doktorumuz, hekimimiz görse iyi olur. Ama biz de duacı olalım. Rabbimiz kızımıza ve cümle hastalara Şafi ismi şerifi hürmetine şifalar ihsan buyursun, aydınlığa kavuştursun efendim.
Amin. Amin. Peki, teşekkür ediyoruz hocam. Şimdi vakti zamanı geldi. İkinci şifreyi paylaşalım mı? Hediyelerimiz var. Çok güzel hediyelerimiz var sevgili izleyenler. Dijital kalemiyle beraber bir Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. İzleyicimiz İstanbul'dan Şahin Yalçınkaya ve Sadık Özkan, Tahir Özkan adına hayrediyorlar. Mevla hayırlarını kabul buyursun diyelim. Bir başka hediyemiz gördüğünüz gibi çanta kutulu Kur'an-ı Kerim ve namaz seti hediyemiz var. Bu özel tasarımlı çantasıyla beraber Kur'an-ı Kerim'i, seccadesi, yazması içinde bir izleyicimize hatıra olarak yollayacağız. Ve bir sepet dolusu çocuk kitaplarımız var. <clears throat> Çocuklarımız için dini ve manevi öğretici kitap setimiz var. Bir izleyicimize hatıra olarak yollayacağız. Antalya Kepez'den gelen Semiha Topkaya'nın yolladığı bu güzel seccadeler var. Bakın zaman harcanmış. Evet, emek vermişler. Bunları yapmışlar. Çok da büyük bayağı. Bize yollamışlar. Size hatıra olarak gönderelim diye. Bunlardan da ilave edelim. Ben yine dağıttım buraları. Evet. Şimdi bu hediyeler için ikinci şifre ekrana gelecek. Yine Cenab-ı Hakk'ın o mübarek, o güzel isimlerinden birisi daha. El-Kebir, Ya Allah Celle Celaluhu.